Merhaba, 1 dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda ayın 23'ünü bekliyoruz. Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyoruz ama piyasa Merkez Bankası faiz kararı öncesinde restini çekti. Doları 8.70'lere getirdi ve piyasanın söylediği şu: eğer faiz indirirsen karşılığını bizden görürsün. Ve burada baktığımızda Merkez Bankası Başkanı'nın da bir açmazı var. Bu açmazı da şöyle değerlendirmek lazım. Üzerinde bir faiz indirme baskısı var. Cumhurbaşkanı'nın özellikle istemiyle karşılık bulan ve kendisinin de göreve gelme sebebinin faiz indirimi olması tabii ki bunun üzerinde bir etki yaratıyor. Yani Merkez Bankası Başkanı'nın üzerinde bir baskı var ve bu baskının da bir açmaza yol açtığını söylemek lazım. Meksika açmazı dediğimiz her şartta siz o şarttan kurtulamıyorsunuz. O şartın etkilerinden kurtulamıyorsunuz. Birinci baskı buradan. Eğer faizi indirse dolar TL patlayacak. Zaten oradan bir görevden alma söz konusu olacak. Yurt dışına bakıyorsunuz. Yurt dışındaki gelişmelerde Çin'de özellikle varlık alımları azalmaya başlamadan önce bir kriz çıktı. Amerika'daki varlık alımı azaltılmasından önce emlak balonunun patladığını gördük ve orada yaşanan gelişmelerin dünya piyasalarında sarstığını gördük. Yani hem dünya piyasaları sarsılırken burada bir faiz indirimi yapıp doları daha körükleyebilmenin ihtimali var. Hem de piyasaların geneline uyumlu hareket etmemenin cezası var. Yani birlikte üçlü bir açmazın içerisinde yaşadığı bir durumu Perşembe günü sonucunu göreceğiz. Ben burada bir faiz indirim beklemiyorum. Hatta bu şartlar altında Aralık ayına kadar bir faiz indiriminin doları tetiklemekten başka hiçbir işe yaramayacağını en az benim kadar onlar da biliyorlardır diye düşünüyorum. Sadece burada durum şu: bunu bilmelerine rağmen o tetiği çekecekler mi? Yani faiz silahını aşağı yönlü kullandıkları takdirde bunun bir karşılığı olacak. Bu karşılığı kabul edebilecek bir şu anda hükümet yapısı olduğunu onu da düşünmüyorum. Çünkü baktığınızda özellikle pazara ya da herhangi bir şekilde piyasaya çıktığınızda enflasyondan zaten vatandaş erimiş durumda. Bunun etkilerini de seçimlerde zaten göreceğimizi düşünüyorum. Etkileri göreceğimizi düşündüğümüz bir ortamda daha sert bir etki yaratmanın kimseye bir faydası olmadığında elbette ki onlar da tahmin edebilirler diye düşünmek lazım. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde detayları inceleyelim. Evet, şimdi dolarda dünkü videoda özellikle belirttiğim bir nokta vardı. 8.68 seviyesi, yani şu nokta. Bu noktanın üstüne çıktık ama kalıcı olamadık. Bundan sonra Merkez Bankası'nın faiz kararında bu nokta belirleyici olacak. Çünkü faizleri eğer indirmezse burada aşağı yönlü hareketle tekrardan 8.47'lere kadar gelme potansiyelini taşıyacak. Yani şu olmuş olacak karşımıza çıkan düşüş trendini kırdığımız zaman onu tekrardan test etmiş olmuş olacağız. Yani genel anlamda teknik bir açıklaması var ama bunun yapılması gerekli miydi? Hayır değildi. Sonuç itibariyle aşağı yönlü hareketi yarım kesip biz yukarıda bu kırdığımız noktayı test etmeye geldik. Hangi koşullarda geldik?
Yani özellikle Merkez Bankası'nın enflasyonla ilgili yaptığı değişiklikten sonra piyasanın bakış açısı tamamen değişti dolar anlamında ve bu değişimin etkilerini de sonuçlarını da görmüş bulunduk 8.70'e gelerek. Şimdi eğer faiz inerse biz şu aralığın içerisinde bunu bekliyor olursak, yani bu aralık nedir? 8.72'nin üzerinde kalıcılık yaratarak biz bunu bekliyor olursak piyasa bunu sert bir şekilde fiyatlamaya hazırlanıyor demektir. Alt tarafta bekliyor olursak da piyasa bu işten tam emin değil. Yani koşulları takip ediyor, koşullara göre hareket edecek demektir. Yani ne demektir? Faizi sabit bırakma koşulunda aşağı yönlü harekete de hazır bir piyasayla karşı karşıya olduğumuzu ifade etmek lazım. Haftalık grafikte ise şimdi kırdığımız noktanın altına gelecek miyiz ona bakacağız. O nokta 8.53 seviyesiydi. 8.53 seviyesinden şimdi tekrardan 8.50 8.47'lere kadar bir gevşeme yapsa bile halen şu aralığın içerisine girmiş bulunmuyoruz. Bu aralığın içerisine girmek için daha farklı bir adım daha atmamız lazım. Yani faizi sabit tutmakla yeteceğini düşünmüyorum artık. Çünkü piyasa bu işten hem yurt dışındaki gelişmelere bakarak, özellikle dünya piyasalarındaki sarsıntıya bakarak artık işkillenmiş durumda. Yani doların zaten dünyada bir yükseliş trendi var. O trende bir de Merkez Bankası'nın yaptığı hata ile birlikte artık yeni bir senkrona girmiş olabiliriz. Burada 8.50 rakamı bunun belirleyicisi olacak diye ifade edelim. Bir diğer grafikte tabii ki yukarı yönlü hamlenin başladığını gösteren grafik. Evet, burada şu anda 8.53 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlamaya devam etmesi dolarda bir yükseliş hamlesinin potansiyelini gösteriyor. Yani 8.53'ün altına sarkmadığı sürece dolarda yönü yukarı diye ifade etmek mümkün olacaktır. Eğer bu 8.53'ün altına gelirse de tekrardan satışla karşılık bulacak. Ama şunu gördük artık. Yani 8.30'un altına bırakmama çabası ve aynı zamanda da 8.80'i geçmeme çabası. Biz bu aralığın içerisinde önümüzdeki seneye kadar devam edeceğiz olarak tahmin etmek zor değil ama burada şu var. Eğer bir faiz indirimi olursa biz direktman 9.20 ile 10 TL aralığına geçeriz. Yani 9.20 taban olur. 10 da en yüksek göreceğimiz nokta olur. Faiz indirimiyle karşılaşırsak ki bu koşul elbette ki piyasa oyun planı içerisinde bulunması gereken bir plan. Her zaman için merkezin faiz indirebilme riskini görmek lazım. Şimdi bir diğer grafik de benim Euro TL olarak size anlattığım bir grafikti. Bu grafikteki direnç noktasını test ettik. Yani anlattığımız noktayı test ettik. Burası 10.15'ti. Şu anda 10.19'a yükseldi. 10.19'un üstüne çıkmadığı müddetçe halen yönün yukarı olduğunu Euro TL'de teyit edemeyiz. Yani şöyle bir durumdan biz hareketli yukarıyı genelde yaparız ama biz desteği kırmamıza rağmen şu anda test aşamasıyla testini yapmış bulunduk diye düşünüyorum ama bunun bir koşulu faiz sabit kaldığı sürece. Faiz sabit kaldıkça biz buranın üstüne çıkmayız ama faiz inerse elbette ki sert fiyatlamayla bir %10'luk hareket görürüz. Yani 11.30'a kadar sert bir fiyatlama görürüz. Bu dolar TL anlamında da sert bir fiyatlamaya yol açar. Yani bir hata bizi perşembe günü farklı noktalarda tutabilir. Hep birlikte görüp izleyeceğiz. Çünkü Burada artık piyasayı genel yönlendiren Merkez Bankası'nın özellikle koşulları değiştirebilecek etken olduğunu unutmamak gerekiyor. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.